Merhaba arkadaşlar. Galdirik sarması yapacağım. Ee, bazı arkadaşlar galdirik sarmamın altına bu galdirik değil pancar demişler. Bakın burası galdirik tarlası. Burası bizim bahçemiz ve galdirik toplayacağım. Havada yağmur yağacak gibi. İnşallah yağmaz <laughs> diyeceğim. Ama Allah bilir işini. Yağarsa da mecburen buraya inmek biraz bir zor. <laughs> O nedenle yağış yağmur artık Karadenizli'nin kaderidir. Yağış yağmur çalışmak, toplamak, iş yapmak bizim de kaderimiz. Öyle biz şehirden gidelim de galdirik toplayalım işte videomuz e, beğeni toplasın diye değil. Bizim işimiz bu. Yani galdirik toplamak her bahar geldiğinde böyle bacağını turşu yapmak, çuvalla gidip toplayıp getirmek. Ondan sonra e, doğal olmak yani işimiz.
Tamam aga, hangi hangi elimle tutayım?
<laughs> Hangisini istiyorsan tut. Beni görevliyim lan.
Az dur, başka yere tutayım şimdi. Dur bakayım ha bütünsün.
Heh, şimdi.
Şimdi ne yapacağım ben onu?
Şimdi evli az ben çıkarken falan çekeceğim. Şimdi daha konuşma, tamam mı?
Böyle basacağım mı? Böyle gideceğim mi ileri?
<laughs> Böyle basacaksın öyle gideceksin. <laughs> Tamam tamam sağ ol, Allah razı olsun.
Dur dur defeden çekin.
Ya defeden çek.
Ayak.
Sağ ol.
Al. Sen de böyle çek.
Beri bak. <laughs> Tamam geç.